Futbol Arena'dan herkese mutlu günler. Galatasaray, Younes Belhanda'nın sözleşmesini tek taraflı feshetmişti. Belhanda kulüpten ayrıldıktan sonra çok büyük ihtimalle önce U E F A'ya ardından KAS'a tazminat konusunda başvuruda bulunacak. Galatasaray'ın başı biraz ağrıyacak. Peki son yıllarda Türk takımlarına açılan tazminat davalarında ilk beşte hangi isimler vardı? Bugün bu konuya değineceğiz. Hadi başlayalım. Geçtiğimiz sezonun başında Fenerbahçe'ye transfer olan Max Kruse maaşını alamadığı gerekçesiyle geçtiğimiz yazda kulüpten ayrılmıştı. Ve Max Kruse yedi buçuk milyon euroluk bir bedelle kulübü şikayet etmişti. Sarı lacivertli takım Alman futbolcuyla anlaşma sağladı ve üç milyon yedi yüz elli bin euro gibi bir rakamda uzlaşma sağlandı ve Max Kruse'nin bu durumu Fenerbahçe'ye oldukça pahalıya patladı. Listemizde dördüncü sırada Frank Rijkaard var. Frank Rijkaard'ın iki bin dokuz yılında Galatasaray'ın başına geçmesi dünyada geniş yankı uyandırmıştı. Ama sportif başarı bir türlü gelmedi. iki bin dokuz iki bin on sezonunda Galatasaray kötü bir noktada sezonu bitirdi. iki bin on iki bin on bir sezonunda ise Rijkaard'la yollar ayrıldı. Rijkaard'ın görevine son verilmesi epey bir gecikmişti. Çünkü yardımcılarına da tazminat hakkı doğacaktı. Johan Neeskens, Rocco Puyol ve Carlos Alberto'dan oluşan üç kişilik teknik heyetle birlikte Galatasaray'a Frank Rijkaard'ın maliyeti toplamda dört buçuk milyon euroyu geçti. Listemizin üçüncü sırasında yine eski bir Galatasaray teknik direktörü olan Cesare Prandelli var. iki bin on dört Dünya Kupası'ndan sonra Galatasaray'ın başına geçen Prandelli, özellikle Avrupa'da aldığı sonuçlar doğrultusunda hedef tahtasına oturulan bir numaralı isim olmuştu. Hocayla yolların ayrılması çok uzun sürmedi. Önce Galatasaray yönetimi kendisine üç milyon euro tazminat bedeli teklif etti. Ama İtalyan çalıştırıcı bu durumu kabul etmedi ve iki taraf mahkemelik oldu. Prandelli kasa gitti. Kastan kendi lehine bir karar çıktı ve Galatasaray yönetimi yedi milyon euroluk bir bedeli kasasından Prandelli'ye tazminat tutarı olarak çıkarttı. Listemizde ikinci sırada Beşiktaş'ın eski savunma oyuncusu Matteo Ferrari var. Beşiktaş'ın iki bin dokuz yılında transfer ettiği Matteo Ferrari kaldığı iki sezon boyunca bir türlü istediği performansı sergileyememişti. Fenerbahçe derbisinin sorumlusu olarak gösterildiği maçtan hemen sonra kovuldu Ferrari. Tabii bunun da bir bedeli vardı. Aylar süren bir mahkeme süreci söz konusuydu. Matteo Ferrari Beşiktaş'ı alacaklarını ödenmediği gerekçesiyle önce U E F A'ya ardından CAS'a şikayet edip sekiz milyon euroluk bir tazminat alma hakkı kazandı. Ve listemizdeki son isim Vicente Del Bosque. iki bin dört yılında Yıldırım Demirören Beşiktaş Kulübü'nün yeni başkanı seçilmişti ve önemli bir vaadi yerine getirdi. Real Madrid'de kazanmadık kupa bırakmayan Del Bosque Beşiktaş'ın yeni teknik direktörü olmuştu. Ama sportif başarı bir türlü gelmedi. İki kanat ayrılma noktasına geldi. İspanyol teknik adam belki de yeni olan takımın henüz birbirleriyle tam olarak uyum sağlayamamasından dolayı lige iyi başlayamamıştı. İlerleyen haftalarda toparlandı ama Türkiye Kupası'ndan elenilmesi Yıldırım Demirören yönetimini çileden çıkartmıştı. Hocayla yollar ayrıldı ama çok uzun süren bir mahkeme süreci başladı. Del Bosque aslında Beşiktaş yönetimiyle anlaşmaya niyetliydi ama Demirören geri adım atmıyordu. Tazminatı kendisine vermeyeceğini söyledi ve süreç daha da uzamıştı. Deneyimli çalıştırıcı bu konuyu CAS'a götürdü ve lehine bir karar çıktı ve Beşiktaş tam sekiz buçuk milyon euroyu İspanyol çalıştırıcıya ödedi. Bugün Süper Lig takımlarına açılmış en ağır beş tazminat davasını ele aldık. Bakalım Belhanda Galatasaray'a ne kadar maddi bir külfet daha bırakacak? Hep beraber göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.